Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın Katı Cisimler fasikülünü çözmeye devam ediyoruz. Konumuz KONİ test 4 birinci soruya geldik. Taban yarıçapı 8 birim ve yanal alanı 80 pi birim kare olan dik koni içine yerleştirilebilecek en büyük hacimli kare dik piramidin hacmi kaç birim küptür? Burada taban yarıçapı bize 8 olarak verilmiş. Yanal alanı da vermiş. Yanal alanı nasıl buluyorduk? 80 pi'yi bulurken pirilden yararlanıyorduk. Yarıçapı 8'di. L'yi yani ana doğruyu bulalım buradan arkadaşlar. L eşittir 10 olacaktır. Onu yazalım. Burada bir tane kare çiziyorum. Tabanı kareymiş. Bu şekilde tabana çizdim arkadaşlar kareyi. Bu karenin köşegen uzunluğunu şöyle çizdiğim zaman aynı zamanda bu dairenin çapı olmuş oluyor. Şuralar 8 8 oluyor arkadaşlar. Ve köşegeni 16 olduğu için karenin bir kenarı da 8 kök 2 olacaktır. Buradan bunu hesaplamış olduk. Daha sonra çizebileceğimiz en büyük hacimli dik kare piramit dediği zaman bunun yüksekliği koninin yüksekliğine eşit olacaktır. Ve tepe noktasıyla şu köşeleri birleştirdiğimiz zaman dik konimizi düzeltiyorum. Kare dik piramidimizi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bizden bunun hacmini istiyor. Hacmini bulabilmek için de yüksekliğini burada bulmamız lazım. Bakın şurası 8. Şu ana doğrumuz, çizdiğimiz ana doğrumuz da yine 10 olacağından dolayı yüksekliğimiz 6 olacaktır. Yani 6, 8, 10 üçgeni vardır burada. Alanı hesaplayabiliriz artık burada piramidimizin. 1 bölü 3. Tabanı kareydi. Karenin alanı 8 kök 2'nin karesi çarpı yüksekliğimiz 6 verilmiş. V eşittir buradan 1 bölü 3. Şunun karesi ne yapar? 64, 128 yapar. Çarpı 6 var. Şöyle sadeleştiriyorum. 2 geliyor. 2 çarpı 128'den 256 birim küp olarak bulmuş oluyoruz. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Bir kum işleme testinde kum üreten bir cihazdan dökülen kum taneleri başlangıçtan 3 saat sonra taban yarıçapı 3 metre, yüksekliği 2 metre olan koni şeklinde bir kum tepesi oluşuyor. Bakın şuraya çizdik arkadaşlar. Yarıçapı burada 3 metre, yüksekliği de 2 metreymiş. Ve 2 saat boyunca aktığında bu kum tepesi oluşuyormuş. Cihaz sonrasında 6 saat daha bakın çalıştığında kum tepesinin yüksekliği 3 metre olan bir koni şeklinde olduğu bilindiğine göre bu koninin taban yarıçapı kaç birimdir? Burada yüksekliği kaç oluyormuş? 6 saat daha çalıştığında yani aktığında arkadaşlar 3 metre oluyormuş. Yani şurası 3 saat olacaktı, onu özür düzeltelim arkadaşlar. 3 saat akmıştı. Şimdi 6 saat daha burada akmış oluyor. Toplam arkadaşlar 9 saat akmış oluyor burada. Bunun hacmini hesaplayalım. V1 diyelim ona. 1 bölü 3.
Pi r kareden tabanı 9 pi olacak. Yüksekliğimiz de buradan 2'dir. Çarptığımızda ne yapıyor? 6 pi birim küp yapıyor. Burada dikkat edilmesi gereken şu. 3 saat boyunca dökülmüştü bu cihazdan, yani akmıştı kumlarımız ve bu kum tepesi oluşmuştu. 6 saat daha döküldüğü zaman bu cihazdan kumlar arkadaşlar, ilk duruma göre hacim nasıl değişir ona dikkat etmemiz lazım. Bunun 3 katı kadar bir hacme sahip olmuş oluyor. Toplam 9 saat boyunca arkadaşlar cihazdan kum akmış olacak, yani dökülmüş olacak. 6 pi'nin 3 katı 18 pi olacak. Burada yarıçapına R diyelim. Bu yarıçap soruluyordu. 1 bölü 3 pi r kare çarpı 3 diyorum. 3'ler şuradan sadeleşiyor. Pi'ler de sadeleşiyor. R kare eşittir 18'den R eşittir 3 kök 2 olarak bulunacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik 3. sorumuza. Şekilde yüksekliği ana doğrusunun uzunluğunun yarısına eşit olan bir dik koni verilmiştir. TB BC eşittir. Buna göre x açısı kaç derecedir diyor. Hemen şuraya arkadaşlar 2h yazalım. Yüksekliğin 2 katıymış. Yüksekliğimizi de şöyle h olarak çizelim. H diyelim buraya. Şuradaki BC uzunluğumuz da 2h olacaktır. Burada A ile B'yi birleştirdiğimde çapı çizmiş oluyorum. Çapını da şöyle çizdim. Burada dikkat ederseniz oluşan dik üçgenimiz hipotenüsün yarısı olduğu için şuradaki yüksekliğimiz 30 60 90 üçgeni oluşacaktır. Yani burası 30. O zaman düzeltiyorum arkadaşlar, orası 30 <laughs> değil. Hemen şurayı yazıyorum. Şurası 30 derece olmuş oluyor bakın. 60'ın karşısı şurası h kök 3 olacaktır. Yani yarıçap h kök 3'tür. H cinsinden. Şurası h kök 3 olacaktır. Bunu yazdık. Yani AB uzunluğumuz 2, şöyle yazalım. 2 kök 3 h olmuş oldu çap arkadaşlar. Daha sonra şurayı arkadaşlar yazalım. AT uzunluğu da 2H kadar ve T ile C'yi birleştiriyorum. Şurayı birleştirdim. Bu uzunluğum da yine ana doğru olduğu için burası da 2H kadar olacaktır. Şu dairenin üzerindeki ACB üçgenimizde dik üçgendir. Niye? Çapı gören çevre açı 90 dereceydi. Bu ACB üçgeninde, dik üçgeninde AC uzunluğunu hesaplayabilirim. Bu dik üçgende AC uzunluğu Pisagor'dan 2 kök 2h olarak bulunacaktır. Yani Pisagor'u uyguladığımızda bu çıkıyor. Yani hocam işlemi yap derseniz yapmayacağım arkadaşlar. Pisagor'u biliyorsunuz. Burası 2 kök 2h. Tamam. Şuradaki dik üçgende Pisagor'u kullanmış olduk.
Daha sonra şuradaki ATC üçgenine dikkat edin. Bu ikizkenar bir üçgendir. Ama dikkat edin, ikizkenarın buradaki eşit olan kenarın kök 2 katı burayı vermiş arkadaşlar. Yani AC'yi vermiş. Bu neyi gösteriyor? Bu ikizkenar bir dik üçgendir. O zaman burası 90 derecedir. Demek ki şuradaki A açısıyla C açısı da birbirine eşittir diyebilirim. Ve kaçar derecedir bunlar arkadaşlar? 45'er derecedir. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Şekilde taban çapı AB ve yüksekliği 20 birim olarak verilen TA ana doğrusu düzlemsel bir platforma dik olarak tutulduğunda B noktasının platforma uzaklığı 18 birim olarak ölçülmüştür. Buna göre bu koninin taban yarıçapı kaç birimdir? Şurada bize yüksekliğini 20 olarak vermiş. Şöyle yüksekliğini çiziyorum. 20, 90 derece. Şuralarda yarıçap arkadaşlar, RR diyelim. A ile bakın şu noktayla şu noktayla şuradaki dikme ayağını birleştiriyorum. Buradan bir dik üçgenimiz oluştu. Orta noktadan yani O noktasından aşağıya dik iniyorum. Orta taban oluştuğu için burası 9 olacaktır. Şurası orta taban olmuş oluyor. Daha sonra şu O noktasından da TA'ya dik çiziyorum. Yani buradaki TOA dik üçgeninde, TOA dik üçgeninde ne yaptım? Yüksekliği çizmiş oldum. Peki şu 9 birim aynı zamanda şuradaki uzunluğa da ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şuraya eşit olacaktır. Şuradaki uzunluğu bilmiyorum. İsterseniz şuraya h diyelim arkadaşlar. TH'ı bilmiyorum. Üçgenimde TOAH üçgeninde Öklit mantığını uygulayabilirim. Yandan Öklit'i uyguluyoruz. 20'nin karesi x çarpı hipotenüs diyoruz. Yani x çarpı x artı 9 oluyor arkadaşlar. Buradan direkt x'i ben hemen 16 olarak yazıyorum. Sağlıyor. Bakın 16 çarpı 25. Burada 20'nin karesi yani 400'ü veriyor. Ha, hocam buradan x'i biz tahmin edemeyiz derseniz ne olacak arkadaşlar? İkinci dereceden bir denklem buluyoruz ve oradan köklerini buluyoruz. Evet, x'i buradan 16 bulduk. Şimdi bakın bu 16'yı bulmanın yolu da şu. Şurada dik kenar 20 olduğu için arkadaşlar bu üçgen 15, 20, 25 üçgeni mi diye düşünmemiz gerekiyor. Temeldeki üçgenin bu şekilde bize faydası vardı. Genelde bunlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci derece denklemlerden de bulabiliriz. Peki burası 16 oldu arkadaşlar. Şurada da bir dik üçgenimiz var. Dikkat edin. 12, 16, 20 dik üçgen oluşuyor. Şurası yani 12 olmuş oluyor yüksekliğimiz. Ve şuradaki minik dik üçgenimize dikkat edin arkadaşlar. Kenarları 9 ve 12. Buradan da yine temel dik üçgen var. Burada yani yarıçap uzunluğumuz 15 olmuş oluyor. 9, 12, 15'ten R eşittir 15'tir. Doğru yanıt E şıkkıdır.
Geldik 5. sorumuza. Şekil 1'de ayrıt uzunlukları birim cinsinden verilmiş kare dik prizma şeklindeki cisimden taban yarıçapı 6 birim ve yüksekliği 8 birim olan çeyrek dik koni kesilip çıkartılarak şekil 2'deki cisim elde edilmiştir. Buna göre şekil 2'deki cismin yüzey alanı kaç birim karedir? Bu sorularda şunu yapıyorduk. Tüm alanı bulduktan sonra çıkan alanı ve tekrar onun yerine gelen alanı buluyorduk arkadaşlar. Bu şekilde hesaplamamızı yapıyorduk. Şimdi burada ilk durumdaki dikdörtgenler prizmasının yani kare dik prizmasının alanını bir hesaplayalım. Tüm alanını bir hesaplayalım. Alan eşittir 2 çarpı diyoruz. Ayrıtlarımız burada nedir? Bakın 6, 6 ve 8. 6 kere 8 48. Tekrar 6 kere 8 48 ve 6 kere 6 36. Bu şekilde ne yaptım? 3 tane dikdörtgenin yüzey alanını buldum. Bunlardan ikişer tane olduğu için 2 ile çarptım. Yüzey alanımız bu şekilde bulunuyor. 2 çarpı buradaki parantez içerisinde topladığım zaman burası 132 olacaktır. Çarptığımızda da 264 olarak tüm yüzey alanını bulmuş olduk. Sonra da bu çıkartılan parça, yani parça çıkartıldığında buradaki prizmadan hangi yüzey eksiliyor? Hemen dikkat ediyorum. Şurada bir dairem var bakın arkadaşlar. Çeyrek daire eksiliyor. Bunun yarıçapı burada kaç? 6. 6 kere 6 36. 4'te 1'i 9 yapar. Yani bunun alanı 9 pi'dir. Çıkan alan. 9 pi eksilen alan yani. Daha sonra şuradaki dik üçgene bakın arkadaşlar. 6 8 üçgenimiz var. Kenarları dik olan. 6 kere 8 48, bunun yarısı 24 buradaki üçgen alanı. Bu üçgenin bir tane benzerinden de arka tarafta var arkadaşlar. Şu şekilde 6 ve 8 olan bakın kenarları. Bu alan da yine burada 24 olarak bulunacaktır. O halde çıkan alan diyorum. Çıkan alan eşittir. Benim bulduğum şu an alanlarım 9 pi var. Bir de artı 48 var. Peki başka var mı arkadaşlar burada eksilen alan? Yok. Tamam. Çıkan alanımız bu. Peki gelen alan nedir? Gelen alanda bakın şuradaki yüzeydir. Görüyor musunuz? Koni çıktıktan sonra çeyrek koni şurada bu koninin yan yüzeyin 4'te 1'lik kısmı burada oluşmuş. Peki bu nasıl bulacağız? Pi RL bölü 4'ten bulacağız arkadaşlar. Gelen alan diyelim. Gelen alan eşittir. Bu yarıçap kaçtı burada? 6 idi. Ana doğrumuz kaç? 6, 8, 10'dan 10 olarak şuradaki ana doğruyu buluyoruz arkadaşlar. P, R burada 6, L de 10 yani 60 pi oluyor. Peki bunun 4'te 1'ini alıyoruz değil mi? Tamamını almıyoruz çünkü çeyrek koniydi arkadaşlar. Şurası 60 pi olacak. Böldüğümde 15 pi bulunuyor. Bu da gelen alan. O halde artık son durumdaki alanı bulmak için alan son durum diyorum.
İlk baştaki alanım 264'tü. Eksilen alanım 9pi 9pi artı 48 parantez içerisinde yazdım. Bu alan eksildi. Artı yerine ne geldi? 15pi geldi arkadaşlar. 264'ten buradaki 48'i çıkartırsam 216 kalır. Buradaki 9pi eksi olarak çıkıyor. 15pi de burada var arkadaşlar. Topladığımda 6pi yapmış oluyor. Ve şıklarda bu. Bursa'da var. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik 6. sorumuza. Şekilde dik kesik koni ve dik koni şeklinde iki yangın söndürme kovasının düşey kesitleri gösterilmiştir. Birisi bakın kesik koni, diğeri de arkadaşlar dik koni. Kesik koni şeklindeki kovanın taban dairelerinin yarıçapları 1/2'dir. Her iki kovanın hacimleri eşit ve kulpları eş yarım çember yayı olduğuna göre kovanın yükseklikleri oranı kaçtır diyor. H1 bölü H2 ya da H2 bölü H1'i bizden istiyor. Öncelikle şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Burada yarıçapları oranı 1'e 2 olarak verilmiş. Şuradaki kesitlerin gösterilmiş hali burada. Şöyle çiziyorum yüksekliğini. Arkadaşlar şurası 2R kadarken şuradaki yarıçap R kadar olacaktır. Bu kesik koninin hacmini hesaplarken tamamından şu kısmı çıkartmamız gerekiyor. Koninin hacmini çıkartmamız gerekiyor. Öncelikle şöyle yapıyorum. 1 bölü 3, 1 bölü 3 pi pi R kare. Büyük koninin hacmini buluyorum şu an arkadaşlar. R kare burada 4R kare oluyor. 4R kare çarpı 2H1. Yani büyük koninin yüksekliği arkadaşlar buradan bakın H1 H1 ne yaptı? 2H1 yaptı bunun yüksekliği. Peki bu nereden geldi? Şuradan arkadaşlar bakın burası R, burası 2R ya. Burası orta taban olmuş oldu. Orta taban olduğu için şuradaki uzunluklarımız birbirine eşit. O yüzden H1 ve H1 olmuş oldu. Bu uzunluklar toplam 2H1 oldu. Peki bundan ne çıkıyor? Şuradaki koninin arkadaşlar hacmi çıkıyor. Onun hacmini çıkartırken de yine 1 bölü 3 pi r kare, pi r kare çarpı H1 diyorum. Şimdi bunun çıkarma işlemini yaparsak buradan şöyle düzenlediğim zaman 8pi 8pi r kare h1 bölü 3'ümüz var. Eksi diğeri de arkadaşlar pi r kare h1 bölü 3. Bundan bunu çıkarttığım zaman arkadaşlar ne yapıyor? 7 pi r kare h1 bölü 3 yapıyor. Bunu bulduk. Tamam. Diğerinin hacmini hesaplarken arkadaşlar burada Buradaki yarım daire bize verilmiş. Nerede verilmiş? Eş yarım çember yayları olduğu verilmiş. O zaman bunun da yarıçapı 2R olacaktır. Koninin yüksekliği burada H2 olarak veriliyor. Bunların hacimleri birbirine eşitmiş. Şurada eşit diyelim. 7 pi r kare h1 bölü 3 eşittir. 1 bölü 3 pi 4 r kare çarpı h2 olarak yazıyorum. Yani bunun da hacmini burada bulmuş oldum. Üçlerimiz şöyle sadeleşti. Pi ve r kareler sadeleşti. Şöyle gitsin pi r kareler. Ne kaldı? 7h1 eşittir 4h2 kalmış oldu. Buradan h1 bölü h2'yi bulacak olursam 4 bölü 7 olarak bulurum. Şıklarda var mı? Evet var. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik 7. soruya. Aşağıda koni şeklinde sünger verilmiş. PB burada 10 birim ve koninin yarıçapı 6 birim veriliyor. Sünger tabana paralel ve ana doğrusunu ortalayacak şekilde kesilip altta kalan parça ile aşağıdaki gibi tabure yapılıyor diyor. Oturak kısmı çapı 4 birim olan bir silindir ayak üzerine yerleştirilmiştir. Buna göre oturağı kaplamak için kaç birim kare kumaşa ihtiyaç vardır? Kaplama ayak takıldıktan sonra yapılıyor diyor. Buraya da dikkat edelim. Şimdi buradaki şu çap 4 ise yarı çapını ne diyoruz? 2 diyoruz. Yani şuradaki yarı çapımız 2 olmuş oluyor. Buraya gelelim. PB uzunluğu 10 olduğuna göre şuralara 5 5 diyebilirim. Şöyle yüksekliğimi çiziyorum. Daha sonra yüksekliğim burada 6 8 10 üçgeninden burası 8 olacak. Bakın şu parçalar birbirine eşitse buralara da 4 4 diyebilirim. Şuradaki yarıçapım da orta tabandan ya da 3 4 5 üçgeninden 3 diyebilirim. Şimdi ben şunu yapacağım arkadaşlar. Şu alttaki parçanın yani kesik koninin bir yüzey alanını bulacağım. Yüzey alanını bulurken önce şuradaki üst yüzey alanı yani dairenin alanını buluyorum. 9pi. Daha sonra şuradaki alttaki dairenin alanını buluyorum. 36pi. Daha sonra yanal alanı bulalım arkadaşlar. Yanal alanını burada hesaplarken büyükten şu küçük koninin yan alanını çıkartarak bulabilirim. Burada L'miz 10'du. Büyük koninin yan alanı Piril'den yani PRL formülünden 60 pi'dir. Eksi şu küçük koninin yanal alanı arkadaşlar yine Piril'den. Bakın bunun yarıçapı burada 3, 3 kere 5 15, 15 pi'dir arkadaşlar. Ve buradan ne buluyorum? 45 pi olarak buluyorum. Şimdi bulduğum buradaki alanlarımızı toplayalım. 45 pi artı 9 pi Artı 36 pi. Bunları topladığımda ne yapıyor? 90 pi yapıyor arkadaşlar. Peki şimdi biz buradaki tabureyi yaptığımız zaman bir alan kaybı söz konusu. Şurada bir alan kaybı oluyor. Ne kadarlık bir alan kaybı oluyor arkadaşlar? Buradaki silindirin üst dairesi kadar. Yani 4 pi'lik. Yarıçapı burada R olduğu için arkadaşlar, yani 2 olduğu için 4 pi'lik bir alan kaybı oluyor. Çıkartırsak 90 pi'den bu alan kaybını çıkartırsak 86 pi oluyor. İşte bunu kaplamak için 86 pi birim karelik kumaşa ihtiyacım var. Doğru yanıt A şıkkıdır. Geldik 8. soruya. ABCD dik yamuğu verilmiş. 10 birim, 8 birim, 6 birim uzunlukları veriliyor. Şekilde ABCD dik yamuğu CD etrafında 360 derece döndürüldüğünde oluşan cismin yüzey alanı kaç birim karedir? Yüzey alanı soruyor. Bu yamukta öncelikle alt tabanı bir bulalım. Şuradan dikimizi iniyoruz. 8'i yazdım. Burası 6. Şurası 6 arkadaşlar. Burada da 6, 8, 10 üçgenden şurası 6 olmuş oldu. Şu 6'yı düzeltelim. Şöyle düzgün yazalım. Şurası 6 arkadaşlar. Şimdi DC etrafında döndüğü zaman oluşan şekli bulabilmek için şöyle bir taktik uyguluyoruz. Neyin etrafında dönüyorsa cismin ona göre simetrini alıyoruz. Yani hangi eksen etrafında dönüyorsa ona göre simetrini alıyoruz. İşte ben de şu şekilde simetrini alıyorum bu dik yamuğumun. Simetrini aldım ve yukarıda da bir dik yamuk oluştu arkadaşlar. Şöyle 8'i buraya yazabilirim. Ve şu uç noktaları oval çizerek birleştirirseniz oluşan şekle bir derinlik kazandırırız. Yani 3 boyut kazandırırız şu şekilde. Gördüğünüz gibi silindirin içerisinden şuradan bir koni çıkmış gibi düşünün. Şurası dolu arkadaşlar. Evet. Şurası şöyle ne oldu? Dolu oldu. Bunun yüzey alanını hesaplamamız gerekiyor. Hesaplarken şuradaki alanı bulalım. Burası 64 pi. Yarıçapı 8'di. Daha sonra bu silindirin yüzey alanını buluyoruz arkadaşlar. Yan yüzeyin alanını buluyoruz. Onu bulurken de şunun çevresi kaçtır? 16 pi'dir. 2 pi r'den. 16 pi ile yüksekliğini çarpıyoruz. Yüksekliğini burada 10 bulmuştuk. Düzeltiyorum, 12 bulmuştuk arkadaşlar. Şurası 12. Tamam. Artı. Şimdi artık bunun şurası boş arkadaşlar. Şurası boş. Boş olduğu için işte şurada oluşan koninin, buradaki bu boş koninin diyeyim, yüzey alanı, yan yüzey alanını bulacağız. O da pirilden bulunuyor. Bunun yarıçapı burada yine 8. Pirilden 8 çarpı 10'dan 80 pi olarak buluyoruz. Bakın R çarpı L burada 80'di. Bunları da şöyle toplayalım arkadaşlar.
Şuradaki 64 ile 80'i toplarsak 144 pi yapar. Artı şurası da 192 pi yapar ortası. Topladığımda 336 pi olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik 9. sorumuza. TC eşittir CB demiş. Şekilde gösterilmiş. Şekilde tepe noktaları T noktası üzerinde çakışık iki dairesel koni verilmiştir. Küçük koni büyük koninin yanal yüzeyi üzerinde T noktası etrafında döndürülüp tekrar aynı noktaya geldiğinde 3 tam tur atmaktadır. Küçük koninin taban yarıçapı 2 birim ve ana doğrusu uzunluğu 10 birim olduğuna göre büyük koninin hacmi kaç birim küptür diyor. Burada arkadaşlar şöyle şu küçük koninin yüksekliğini vermiş mi bize? Vermemiş. Onu vermemiş. Yarıçapını vermiş arkadaşlar. Yarıçapı şurada 2. Ana doğrusu da 10. Burası 10. O zaman şurası da arkadaşlar 10 olacaktır. Tamam. Bunun etrafında şöyle tam tur atmış. Tam tur atarken 3 tur atarak bu tam turu tamamlamış. Bunun çevresini burada bulacak olursak 4pi'dir arkadaşlar. 3 ile çarptığımda şu dairenin çevresini bulmuş oluyorum. 12 pi oluyor ve bunun yarıçapı da buradan 6 çıkıyor. Yani neydi? İşte 2 pi r'ydi. 2 pi r'ydi. Buradan r'yi arkadaşlar 6 olarak bulmuş oluyoruz. Peki burası 6 ise şuradaki yarıçapı çizeyim ben tabana ait ve yukarıdan da yüksekliğimi çizeyim. Çizdiğimde 6 ise orta tabandan bunun da yarıçapı burada 12 olacaktır. Benden istenen büyük koninin hacmiydi. Yani yüksekliğe ihtiyacım var. 6, 8, 10 üçgeninden şurası 8'dir arkadaşlar. Bakın şu dik üçgenden. Burası da 8'dir. Yüksekliğim h'ım 16 olmuş oldu. Şimdi artık hacmi hesaplayabilirim. Hacim 1 bölü 3 eşittir pi r kare yani 144 pi çarpı buradan yüksekliğim 16 idi. Bunları çarpıyorum. Sadeleştirmemiz var mı? Evet, burada sadeleştirme var. 3 ile 144'ü sadeleştirirsem burası 48 pi olacaktır. Çarpı 16. Şimdi 6 ile 8'i yani son birler basamağını çarparsak 48 yapar. Sonu 8 olan burada sadece B şıkkı var. Yani çarpımı sonucu ise 768 pi'dir diyebiliriz ya da çarparsınız güvenmiyorsanız arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır.